Evet arkadaşlar, e, yeni bölüme hoş geldiniz. Şimdi ne yaptık? Kitapları okumuştuk. Görevdeki kitapları bir önceki bölümde. Şimdi rün aldım. Rünle silahlarımızı, itemlerimizi e, kademe arttıracağız.
You have my
Bunu da basalım. sekiz yüz elli dört olduk. Birisi gelip nadir attı. yüz doksan beş bin gold. Benimle beraber hızlı bir şekilde kopara kopara ilerleyin. Çok yavaş ilerliyoruz zaten. Tamamdır. Burayı da açtık. Bakalım hemen. elli dört bin verdi. Seri bir çıkış yapalım. Üstümüzü bir dört iki atmaya çalışalım.
Use and enchant. Utmost attention.
Şurada hemen kıyafetlere
Watch your fingers. Elementary.
bir de başka bir şeye bakacağım. Buradan bir şeyler alalım. Aynen bir tane birikmiş.
Favor is a powerful currency.
Aldım onda da. Tamam. Bunları hemen basalım. Bunları bir toplu kesmeye çalışalım mı? Kesebilir miyiz acaba?
Arkadaşlar bu bölümde yaptığımız şeyler silahları dört bir dört, dört birden sonra dört ikiye atmak. Ee, yine hızlı bir şekilde, daha hızlı bir şekilde Mist ve Open World'de kamp dönmek oldu. Bir tık daha P V P'ye yakınlaştık. Yavaş yavaş gidiyoruz. Sıfırdan bir karakter açtık. Bir bölümde iki bölümde bir şey beklemek yanlış olur. Onun için çok fazla kasmaya gerek yok.
Want to trade?
Yavaş yavaş ilerliyoruz.
Made a profit?
Çok para yapamadık. Para da şu an umurumuzda değil. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer bölümde görüşmek üzere.